Tamamdır, geldik. Yalnız bir şeye dikkat unutmayalım yani. Benim şey bitti. İyileştirme iksiri. Eğer varsa yenisini koyayım. Yoksa bok yedik. Sağlık artması değil, iyileşme iksiri. Onlar da güzel de. Verimli iyileşme iksiriymiş bu. Başka yok mu? Ondan 3 tane var çünkü. Sağlık 50 iyileşir. Tamam, favorileri ekle. Q. Nerede o? 4. Şu gerizekalı alev ifritini çıkar. Boşuna yer kaplamasın salak. Hatta ben onu bir de favorilerime almıştım. Şimdi 1, 2 var. 3'te kalkan var. 4'te o var. 5'te ejder bela. 6'da şifalı eller. 7'de mum ışığı. 8'de bir bok yok o zaman. 8'e de ruh kapanını alalım. Ne alakaysa. Tamam, devam. At bakayım şu ışığı. Nereden gideceğiz? Ha, buradan. Çok fetişli bir yerlere geldik ya, baksana. Bayağı da karanlık oldu. Araştırma notları, hiçbir şey yok. Ben buraya geldim lan sanki. Evet geldim. Şimdi aklıma geldi bak bu. Okudum bunları filan. Yeni bir yol mu açıldı o zaman? Ne olmaz? Nereye gitmemiz gerekiyor? Ulan aktif yola giden büyük kitabı olacaktı şimdi elimde var ya. Yok mu? Ondan alacaktık ya. Ben şimdi nereye gideceğim? Ha. Şöyle. Aynen düz gideceğiz. Doğru, bu kapı kilitliydi tabi. Yok, buradan değil. Bir yol mu açmamız lazım? Bu yukarı çıkıyor. Bir saniye lan. Allah Allah, kafam karıştı. Gel bakayım sen bir daha. Tekrar bakalım. Şimdi ha, buraya gelmemiz lazım. Düz gidip sola döneceğiz. Buradan mı sola döneceğiz? Aynen sola döneceğiz buradan. Okey. Devam mı yukarı doğru? Dümdüz devam tekrar. Geride unutmuşuz demek ki. Bak almayı unuttuk. Buradan sağa. Zaten gösteriyor. Buradan sola.
Yok. Şöyle çıkacağız. Buradan yukarı. Buradan böyle. Burada bir şey var mı? Yok. Buradan böyle. Duralım. Ve buradan sağ tarafa gösteriyor. Hayır, yanlış geldik. Şuraya gitmemiz gerekiyor da biraz geri gelelim. Yahu tamam işte. Şimdi aşağıya indim. Burada değil. Koskoca kadim tomarını çadıra koyacak değiller. Şöyle gidelim. Buradan düz. Bak tam şurada bir yerde gösteriyor. Ha burada işte. Hani? Ben mi göremiyorum ya? Şu an ya altında ya üstündeyiz. Şunu yakmamız mı gerekiyor acaba? Bir geri dur bakayım. Bir deneyelim. Bence orayı yakacağız, patlayacak bir yer, kapı açılacak değil mi? Çok mantıklı.
I've got your back. As you wish, my thing.
Kaydettik. Şuradan büyü, yıkım, alevler. Aynen orası patlayacak, yol açılacak değil mi? Öyle olması lazım. Başka nasıl yol açılabilir? Hiçbir şey olmadı. Demek ki doğru değil. Allah Allah. Dur bakayım. Orada sen beklemeye devam et. Şunu al tekrar. Şuraları bir yakalım komple. Komple bir yansın her yer. Allah Allah, ben önceden nasıl geçtim buraya ya? Altant Katedrali diye bir yer. Böyle bir yerde gösterdiğine göre üstünde olmaması lazım ya. Direkt demek ki yakında bir yerdeyiz, öyle gösteriyor. Ne yapmamız gerekiyor anlamadım ki burada. Şunun içine ben bir bakayım. Hiçbir şey yok.
Allah Allah. Bak ben de merak ettim şimdi içime ne yapmamız gerekiyor? Ben onu bir çözemedim ki. Şimdi görev şuraya gösteriyor. Tam şuranın içerisinde bir yerde. Şu kafayla bir ilgisi olabilir mi acaba? Ama yok, şekil halinde göstermesi lazım. Değil mi? Yakından bir yerden bakınca öyle bir şekil göstermesi lazım. İlla, illa haritada gözükmeyecek. O zaman bir saniye. Belki de biz yukarı çıktığımız yer doğruydu. Oralardan yeni bir yerler açılacak. Öyle gidecektik. Şunu da takip ettirelim kendimize ya.
We heading out? As you will, my Thane.
Beni takip et. Nereden geldik? Doğru mu gidiyoruz şu an?
Protect you with my life.
Devam edelim bir dakika ya. Şurada bir yerde oldu. Çünkü ben burada bir araştırma yaparken saldırmışlardı. Ama yok, burada da değil. Neyse, dediğim gibi o kapıdan bir daha geçelim şuradan. Gel bakayım. Tamam, buraya geldik. Şimdi bak ileride mavi bir şey gösteriyor. Şimdi buradan geldik, zaten bu kapıyı yeni açtık. Değil mi? Bu kapı kapalıydı önceden. Bu kapıyı açtığımıza göre demek ki doğru yoldayız. Şöyle gideceğiz. Ama buralardan zaten geçtik biz ya. Allah Allah. Şu an dışarı çıkıyoruz zaten. Neymiş görev? Kadim tomarını bul. Üretim atölyesinde. Bu dışarı çıkıyor, bizim koyduğumuz yer. Biz dışarı çıkıyoruz şu an. Yanlış yoldayız yani. Yalnız biz neredeyiz? Buradayız. Biz çok yanlış gittik. Böyle olmayacak. Ben bunu bir kesip izleyeyim. Bir şeyden öğrenmeye çalışayım. Ne bileyim, kendim uğraşayım bayağı bir. Çünkü böyle video uzayacak. Yine kendim bulamazsam artık bir video falan izler, öyle öğrenirim. Acaba doğru yer burası mı bilmiyorum fakat yeni bir yer buldum. Orası da işte bu ayin mayin oldu yani, insan etleri falan bulmuştuk ya. Ben şuradan değil. Şöyle bir yerden mi nereden gitmiştim işte. Şuraya gelmemiştim sanırım. Burada yeni bir kapı varmış. Orası da böyle bir yere açılıyor. Hatta aşağıda bir bayağı bir, aynen doğru yer olabilir. Elfler falan olduğuna göre. Şimdi şunu böyle bir indirelim. Kafadan yiyeydi çok güzeldi o da.
Ya bak geliyor geliyor, tam oku atıyorum yavaşlıyor herif ya. Kaydet. İndir sen onu. Şimdi ateş nefesi. Şimdi Fuşurata atabilirim direkt buraya da Lydia da uçup gidebilir. O yüzden hiç şey yapamayacağım yani. Ondan sonra sen yok, sol ele, sağ ele, ayağa kalk, yardır aslan. Hoppa, kalkan tuttu herife bak. Arkadan da vur. Örümceğimiz de geldi, çok güzel. Diğeri öldü mü? Gitme hemen, gitme gitme. Lydia sana vuracağım yanlışlıkla bak. Gidip durma öyle hemen. Eşyanın enerjisi yetersiz. Şeyi de bitirmiş olduk galiba. Neyse doldurabiliriz herhalde daha sonra bunu ya. Okey. Aynen doğru yer burası sanırım. Üstüm dolmak üzere, almayacağım artık bir şey. Artık kulakmış, memeymiş umurumda değil yani. O ne, tuzak mı? Evet, tuzak var orada. Hızlı kayıtı alalım. Lydia geride duruyorsun hemen. Şunu ben etkinleştirip kaçacağım. Okey. Tamam ya, bu kadar işte. Doğru yoldaymışız. Allah'tan almayacağız dedik de. Şimdi üzerinde ben birçok yiyeceği yemek zorundayım. Mesela en ağırlığı ne var burada? Bal şarabı niye duruyor benim üstümde? Ben bunları satarım bir ara. Ağırlık 2. Ben bunun 4'ünü de yiyeyim mecbur. Keçi buldum da ye gitsin anasını satayım ya. Okey. Devam. Tuzaklar var. Lydia. Öğrendim biliyorum, o yüzden bir şey söylemeyeceğim. Ben normal geçiyorum, sen de aynı şekilde gel. Allah belanı versin. Lydia bastın deme. Ses geldi kesin. Bastın çünkü. Hop pardon. Dikkat edelim, hala olabilir tuzaklar.
Çok enteresan yerlere geldik ya. Gel gel gel. Hoppa. İkincisi. Yalnız ben öleceğim. Öleceğim. Canım azaldı. Hop, canım çok azaldı. Lydia o sende, bu bende o zaman. O büyüyü atan hangisi ya? Elflerden biri değil mi? Lydia yapıyor sandım da. Sağ ol ya, hiç yardımına gerek yok. Gerçekten öyle bir tanesini öldür bekle zaten sen. Diğerleri hiç umurunda olmasın. Ulan bunlardan da altın dışında hiçbir şey çıkmıyor. Heh, zehir çıktı. Kelebek kanadı filan. Bunu alayım bir de. Şurası neymiş? Çiyan yumurtaları, yetkili savaşçı baltası. Okey. Şu kapı açılmayacak büyük ihtimal. Bir şey etkinleştirmemiz mi lazım? Neyi etkinleştireceğiz? Etrafından mı dolaşacağız? Ya Lydia vur şuna bir tane. Ne yaptın? Çarpıldı lan. Yahu vur adam gibi. Bunları da alıyorum ama. Ne iksirine yarayacak? Bayağı var bunların yumurtası da ya. Topla topla bitmez şimdi bunlar. Neyse. Almayacağım da ya, tamam hadi. Sandık çok basit diyor. Basitmiş gerçekten. Ne var içinde? Cüce oku. Al. Altını al. Efsun. Okey. Şimdi buradan değil. O kapının açmayı bir yolunun bulması. Bıdı bıdı. O kapıyı nasıl açacağız? Onu bir bulmamız lazım. Şimdi biz yukarıdan mı geldik, aşağıdan mı geldik? Aşağıdan geldik. Kapı falan açtık. O yüzden yukarı bir çıkalım. Ne var burada? Şöyle bir sandık var. Gümüş yüzük falan. Şurada da etkinleştirme kolu var. Lydia geride dur. Okey. İnelim o zaman. Şurada da karmaşık bir sandık. Dur şöyle yapayım. Okey. Kilit açma yeteneği arttıkça bakın daha kolaylaşmaya başladı bunlar. Bir şey yokmuş zaten. Neyse. Zaten kilit açma yeteneğini de çok rahat bir şekilde... Bak burada bir tuzak var ama. Kilit açma yeteneğini nasıl arttıracaksın? Çok rahat bir şekilde arttırabilirsiniz. Mesela bir karmaşık bir kilit falan şey sandık bulun. Ama maymuncunuzun çok olması lazım. Sonra sürekli kırın maymuncukları, öyle öyle artıyor.
Aha. Haydi bu ne? Kaydet. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu neyle indirebiliriz? Şimdi bende ne var? Eşyalara bir bakalım. Büyük ihtimal çok fazla vuracak. Doldur diyelim. Büyük ruh cevheriyle dolduralım bunu. Hatta sıradan da dolduralım. Bir daha dolduralım sıradanla. Okey, fullendi. Şimdi. Bu ne arıyor ya? Giysilerde bir şey yok. İksirler. Kılıçlara bir şey basmamız lazım da ben bir ayarlayayım. Ejder belayı ha, elimizdeymiş zaten bunlar. O zaman iksirlerden, zehirlerden ne var böyle güzel basabileceğimiz bir şey? Soğuk bir şey olması lazım. Yani buna şey olacak. Nasıl diyeyim? Nasıl söylen ya, unuttum bak onu. Her neyse. Yani işleyecek buna. Sağlık 60 saniye boyunca 40 artar. Bunu kullanalım bir tane. Ondan sonra tek el saldırılar. Bir tane de bundan kullanalım. Daha sonra tespit edilmen %10'da hayır. Büyücü diren değil. Değil. Hedefin kuvveti değil. Ya buna zehir işlemez, bu robottu ya. Neyine işleyecek? Ayaz hasarı %40 daha zayıf olur filan. Buna işlemeyecek büyük ihtimal. Ateş direnci %60 saniye boyunca %20 artar. Ha, benim için bu. Damarlarda ne var? Felç olur. 20 ayaz hasarı alır. Artı kuvvet hasarı alır. Büyücüyü 100 iyileştirir filan. Neyse, mecbur böyle indirmeye çalışacağız bunu. Çeşitli de burada bir şey yok zaten. Neyse, ben bir kayıt alayım hemen. Şöyle F5 ve başlayalım. Hop, Lydia'ya fena geçirecek o. Hemen gitti Lydia'da. Ateş nefesi kalsın. Ve başlayalım artık. Çek artık şu kılıcı ya. Lydia geride dur. Öleceksin bak. Hadi. İyi, fazla zorlamayacak gibi de. Lydia ölme. Abi Allah kahretmesin. Aha, Lydia'yı devirdi. Tamam, indirdik indirdik, güzel. Güzel güzel güzel.
Oo, canım bayağı azalmış. Bir kere daha vursa ölüyormuşum. Bunu al. Asansör anahtarını alacağım. Kesin bir şey lazım. Onun dışında bunu al. Buna kesinlikle başka bir şey yok. İyi, zorlamadı o kadar ya. Bak bir tanesini de indirmişler burada. Tamam, üstüm doldu. O zaman yiyeceklerden bir şey yiyelim, hem canımız da olsun. Ağırlığı 2 olan bir şey. Ağırlığı 2 olan. Hatta ben şunu depo yapayım ya, şu şarapları. Ağırlığı 2. Hiçbir şey yok. En fazla ne var? Kızıl elma. Hepsini ye. Daha sonra 0,5. Şundan yiyeyim. Somon eti. Bunlar pek bir şey yapmaz. Ağırlık. Yiyecek de kalmamış ki ağırlığı fazla olan. Doldu zaten canımız da. O zaman bir şey bırakacağız abi. Kulağım mahvoldu bu kulaklık yüzünden ya. Giysilerden bir şey bırakabilir miyiz? Hayır. Çeşitliden mesela neyi bırakalım? Bu dandik şeylerden bir tanesini. Şunu bırak mesela. Hatta bunu da bırak gitsin. Tamam. Daha başka bir şey alamayacağız. Üstümüz doldu komple. Zaten Lydia'nın da üstü full. Okey, bitti galiba.
Let's just get out of here.
Aha.
Hasn't there been enough death?
Oh, of course you want me to leave.
Eğil eğil.
Just waiting for me to turn my back, so you can have all the glory for yourself.
Sakın saldırma, dur.
Is someone there?
Thought I heard something.
Of. Onlar birbirini indirsin. Biz... Lydia? Ya Lydia yapma şöyle, Allah'ını seversen ya.
And you thought I was just a pretty face. Damn you!
Seviye de atladı. İndir şunu hadi. Ver sinematiği hadi ver. Ha, bunu hatırlıyorum sanki. Allah Allah, bunları bir yerden hatırlıyor gibiyim. 5 saniye boyunca darbeler 3 puan. Kanama hasarı geç. Çelik katman zırhı. Değeri 625 ama ağırlığı çok fazla. Çelik katman bilekliği. Bunlar benimkinden daha iyi gözüküyor. Giysiler. Çelik katman nerede? Çelik katman. Kullan, kullan. Yalım çizmeleri. Bunları şeye verelim o zaman. Al kız.
I've got your back. I am sworn to carry your burdens.
İn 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 aşağı, en aşağıya gel. Ama üstün dolmuş senin. Sen o zaman neyi vereceksin? En ağır sende ne var? Tabii ki çeşitlilerde bir şeyler var değil mi sende? En ağırından bahset bana.
Ejderha pulları, ejderha kemikleri. O zaman şöyle yapacağız. Bu görev ne zaman bitecek bilmiyorum da.
Lead on.
Ben kapasitemi arttıracağım. İmparatorluk şeymiş bu. Şunu ben bir kayıt alayım. Görev bitti büyük ihtimal. Şey yapalım. Dur seviye atlamışız dur. Yetebilir belki. Kuvvete versek. Hayır yetmedi. Neyse şunu bir etkinleştirelim. Allah. Tamam iksiri içelim. Neredeydi? 300 saniye boyunca bir şey yazması lazım. Heh. 30 artar, 20 artar. 20 lazım şimdilik. Okey. Çabuk Lydia, çabuk hadi.